Arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte yeniden Minecraft'ın Skywars modunu oynuyoruz ama multiplayer oynuyoruz, yanımda şey var, Mikail var.
Aynen, ben varım.
Evet, aynen Mikail var. Kanka sen benim yanımdasın, hadi gel beraber oynayalım. Zaten oyun kasıyor gibi 4 FPS. Gel.
<laughs> Tamam dur, ben şimdi bir şu toplayayım şeyleri.
Topla da gel, ben de topluyorum. Buradan beraber şey yaparız, dalarız.
Bekle, ben de girişim yapayım.
<clears throat> Tamam kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mikail. Bugün sizlerle Skywars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyordum. Video çekeyim dedim.
Aynen ben varım.
Yanımda Yunus Emre Bilgili var.
<laughs> Biz o ne lan?
<laughs> Şurada <laughs> Ryan Games'ten katılıyor çocuk.
Hadi kanka gel gel.
Bak şurada atıyorum, görüyor musunuz bilmiyorum.
Görüyorum, hadi gel.
Tamam hadi yürü. Dur ben senin yanına geliyorum, bekle.
Aynen, sen benim yanıma gel, buradan şey yapalım.
Şimdi sen benim yanıma gelemezsin, korkuyorum falan yani.
Yok ben gelirim de ölme yolda gelirken ha, zor buluruz.
Aha, aha. <laughs>
<laughs> 20 tane ok var, yay var mı sende?
Yay mi?
Evet.
Yay yok.
Oğlum.
Yay var mı lan bende? Yay yok bende.
Gel gel, tamam hadi çabuk gel.
Dur. Ulan şey bitti lan, malzeme bitti.
Oğlum gel al. <laughs> Buz yapma.
Buz yaptım, hadi geçti artık.
<laughs> Buzda kayarsın.
Ya ha, bitti artık, malzeme bitti diyorum, buzda kayarsın diyor.
Kanka buzda kayarsın. Ya gel buraya, bende malzeme var, gel ben yolu yaparım ya.
Tamam. Ben oğlum oraya nasıl geçeceğim? Sen tamam, sen yolu yap o zaman, tamam.
Sen gel o zaman, sen beni koru.
Sen lan altı şuraya yol yapacaksın.
Tamam bekle, ben geliyorum. Bir dakika. Ben şimdi düşerim ya.
Lan nasıl düşüyor? Kanka sen yolu yap, ben şey yapıyorum, burayı koruyorum.
Beni koru.
Hadi ağlama, koruyorum seni.
Gel.
Lan oraya nasıl zıplayayım? Buzda kayıyorum zaten, ha tamam. Bir dakika koy, tamam aferin.
Hadi. <laughs>
Tamam hadi sen geç, ben geliyorum.
Gel kanka. Gel Mikail.
Tamam tamam.
Oğlum.
Şu.
Gel gel, sana zırh vereyim, gel al.
Sanki.
Al.
Tamam nerede? Aa bizde yoktu onlarda.
Sen onu giy kanka. Alsana ama.
Oğlum bende hepsi var, niye bana atıyorsun? Baksana ben full artı full geziyorum.
Bende full mü? Benim bot pantolonum yok.
Al. Sana paltonu attım. Geldi mi?
Geldi. Geldi mi?
Bak şurada.
Gelmedi.
Bak şu şeyde.
Oğlum ne biçim yere atıyorsun ya?
Attım, sen tutamam.
Tam ne yapalım şimdi? Bekle bir gitmeyelim.
Bak şimdi ben Skywars oynamasını bilmiyorum. Sen oynamasını biliyorsundur inşallah.
Tamam kanka ben biliyorum da o sandık boş.
Boş değil, içinde iki tane şey var.
İki tane lavla su var zaten. Buzu nasıl su yapabiliyoruz?
Çok kolay.
Yapsana.
Bak cobblestone şey yapayım mı? Cobblestone generator.
Ne yapıyorsan yap işte.
Dur lan dur, ben bunları biliyorum ya. Sen çık hele oradan 2 dakika bir.
Tamam kanka ben çekilirim.
Şimdi 3 4 tane mi lazımdı lan? Dur o.
Demir kazayım mı?
Yok kazarsan kaz, beni ilgilendirmez.
Yok oğlum. Ne yapıyorsun? Bir şeyler yapıyor. Bir dakika. Şu ortadaki adamı öldürelim gel.
Sen öldür, ben burada şey yapıyorum.
Tamam bak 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 adama bak lan.
Tamam şimdi ben öldürürüm bir dakikada. Bak şimdi izle.
Tamam sen işine bak.
Ben kartopuyla adam öldürüyorum. Dur, nerede? Şimdi bak kim attı kartopu attı şerefsiz.
Kartopuyla lan ne oluyor? Sakin bir dakika. Kartopunu ben ona atıyorum. Aa yanıyor lan, adam yanıyor. Bak bak kanka adam yanıyor.
Bakmıyorum.
Mala bak, adam yanıyor.
Ah. Tamam bir kartopu attı yine.
Oğlum. <laughs> Bir dakika sen ne yapıyorsan yap, ben bakıyorum etrafa.
Dur dur ben bana bak vuruyorum adamı şu an dur.
Kanka bir tek o mu kalmış lan? Ben de atıyorum ona.
Dur dur. Ama ölmez. Oysa kaç tane atıyorum? Kartopu bir tanesini.
Bende kartopu çok var.
Bak ölecek şimdi, aşağı düşecek. <laughs>
<laughs> Düştü mü?
Yok oraya sığınak yapmış.
Al yumurta al. Al yumurta.
Yumurta bende de var ya.
Mal ne oluyor?
Onu
Adam bize ateş ediyor lan. Oğlum sen kime ateş ediyorsun?
nasıl etmiş? Tamam şimdi. Bak.
Mikail bir çekil işimden. Canın azaldı mı?
Oradan çık. Yo. Ben şimdi ne yapacağım?
Oğlum adam beni öldürecek lan. Lan öleceğim. Mikail adam öldürüyor.
Aha adam yere düşecek ha sonra.
Kanka dur, düştüm düştüm düştüm.
Sen mi düştün? Bak şimdi bak ben adamı öldürürüm şimdi.
<laughs> Çekil.
Nerede bu? Aha adam ortaya gitti.
Çekil.
Dur.
Kanka ortadaysa ateş edelim. Bence ortada etme, düşmez zaten. <laughs> Dikkat.
Size bütün yumurta boş boşuna gitti.
Bak dikkat dikkat. Dikkatli ol, şey yapma. Düşme.
Böyle miydi lan?
Oğlum ben bu adamı ya, bu adam gelsin buraya, bende çakmak var.
Bende TNT var.
TNT o lan oğlum <laughs> sen niye oraya öyle saçma sapan şeyler yaptın?
Bak şimdi bu şey olmadı ki. Bu su olacak da niye olmadı su? Lan niye kapattın onları?
Oğlum içine düşeriz, yapma ya.
Oğlum bunlardan şimdi tabii taş elde edecek, taş elde edecek, taş.
Aa ateş ediyor, ateş ediyor adam bize ateş ediyor kanka.
Ulan biz ne güzel taş elde edecektik, geldi bozdu ortalığı ya.
<laughs>
O şeydi o, bir şeydi o.
Oğlum bende yumurta falan da kalmadı ya.
Oyunun hilesiydi lan, bok ettin oyunu.
Ya oğlum ama kanka bende senin yerde bir şey yok mu ya? Lav falan.
Duvar bir daha orada bir yer.
Gitme gitme, adam sana öldürür, gitme.
Ya o kim, ben ona vuruşla öldürürüm. Bak şimdi ben yine kafasına yumurta kırarım. Bak vurdum ha.
At at. <laughs> Bende yumurta falan kalmadı ya.
Ben de 11 tane kalmış. Dur.
Zaten oyun kasıyor biraz.
<laughs> Bak havada adam havada vuracak ama vuramadım.
Kanka şey bu adamı biz öldüremeyiz, bir dakika. Ben de
Ben bekle, ben şeye gidiyorum. Şurada sandıklar falan var, onların üstüne gideceğim şimdi.
oğlum gitme, nereye gidiyorsun ya?
Ben adamı öldürürüm bir vuruşta.
O zaman <laughs> yumurtaları bana ver, ben seni korurum.
Aa, sana yumurta attım. Bak onları pişir, ben geliyorum.
<laughs> Al.
Al kartopu da attım.
Al dur, adam öbür tarafa gitti kanka, sen ne yapıyorsan yap şimdi.
Dur ben bu adamı şimdi öldürürüm. Ama bana şey lazım. Kum kazayım şuradan bir.
Kumla ne yapacaksın oğlum? Kum havada durmuyor ki.
Aa doğru.
<laughs>
Dur. Dur toprak kazayım şu an şurada.
Toprak yok bence, taş kaz. Al ben sana taş vereyim.
Toprak toprak.
16 tane tahta var bende, gel gel.
Dur toprak var lan burada bir.
Gel tahta var gel.
Oyun laga girdi lan.
Oğlum bir sürü al.
Neredesin?
Gel buraya gel. Al.
Hadi atarsan at. Attım ben, nerede?
Al kanka. Şuraya attım.
Ben tamam.
Al 7 tane taş verdim, gel taşı da al. Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım aldım.
Tamam hadi. Ben şimdi adam nerede?
Şimdi adam nereye gittiydi?
Adam öbür tarafta bir şeyler yapıyor. Oo, adam görünmezlik iksiri kullanmış. Kanka sen ne yapıyorsan yap, benim oyun kasıyor biraz.
Bende vardı. Dur ben yok. Biraz mı çok mu?
Yok yok, sen işine bak. Bu yolu nasıl yapıyorsunuz oğlum böyle, ben yapamıyorum.
Oğlum böyle arka arka gidiyorsun, yol oldu zaten.
<laughs> Ortaya mı gidiyoruz? Kanka ölmeyelim bak, bende demir kılıç var.
Bak toprak koydum az kalsın. Az kalsın ölecektim.
Oğlum al mısın top? Bitti mi taşın?
Yo.
Aşağı in, çete in çete.
Zaten öyle yapacağım. İlk önce buraya ziyaret edeceğim.
Topla.
Oo bir sürü şey.
Topla hemen hadi, adam gelmeden gidelim hadi.
Altın elma falan bir sürü şey çıktı lan. Dur.
Tamam oğlum sen bir gel.
Gereksiz şeyleri bırakayım da bak çorba çorba
Adam geliyor kanka, hadi gel. <laughs> Burada bir şeyler yapıyor.
saklanıyor. Kamuflaj olacağım ben şimdi. Bak şimdi beni vuramaz ama.
Tam öbür tarafta adam, hadi ya.
Tamam vuramaz o salak o adam. Mala benziyor.
<laughs> Oğlum adamın diamond zırhı var.
Bende de var daim. Bende şey var, demir zırh.
<laughs> Bende de deri var.
Demir demir.
Bende deri var. Hadi kanka gel eve gidelim.
Ne oğlum, ben buraya düştüm bir kere.
<laughs> Gel.
<laughs> Dur, tahta var. Tahta çıktı lan dur.
Yukarı çık yukarı. Adam bir şeylerle uğraşıyor.
Oğlum ben ortaya gidiyorum.
Lan, lan nereye gidiyorsun?
Ortaya <laughs> gidiyorum ben.
<laughs> Ne işin var ortada, gel buraya.
Dur ben bu adamı öldüreceğim, bekle.
<laughs> Bana da bir şeyler var. Bende hiçbir şey yok.
Bekle.
Kanka adam ok atıyor lan.
Kime, sana mı?
Sana bana.
Sana bana.
Oğlum çok kötü lan, başka biri var mı oyunda?
Yok. Ulan şey malzeme bitti.
O zaman bir tek o. Kaz şurayı kaz.
Lan ne kazacağım? Adam nerede? Aha orada. Patates atıyor.
Orada kanka.
Yer.
Yumurta atıyor lan. Al lan sana yumurta.
Ben adam oltayla öldürürüm ha.
Hop adamı. <laughs> Dur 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 dur, nasıl kaçıyor bak, nasıl kaçıyor.
Bak şimdi bak, korktu benden, geliyor mu?
<laughs> Tabii kork.
Bak hıyar patates atıyor, şey atıyor. Öldür onu.
<laughs> Nasıl düşürdüm?
Düştü mü lan?
<laughs> Düştü tabii oğlum, ben düşürdüm. No, kim atıyor?
Valla.
Kim olta atıyor? Oğlum vurmasana mal.
Vallahi oyunu ben kazanacağım. Ulan ben şey yok. Dur kanka, yukarı yukarı çık hadi eve gidelim.
Yalan söyleme. Neredesin lan? Oğlum oyun kasıyor hiç şey.
<laughs> Lan gülesim geliyor.
Kanka ben video çektiğimi unutuyorum zaten arada bir. Alışkın değilim.
Arkandayım arkanda. Arkandayım arkanda.
Aa, arkandasın. <laughs> Gel buraya gel.
Sen alırsın, benim bir kalbim kaldı. Senin?
Benim kalbim var. Ölsene lan. Aa, yarım kalp.
Senin mi?
Aynen. Öleceğim. Vur, yarım kalp.
Tamam öleceğim, düzgün dur. Ve oyunu ben kazandım.
Aha, öldüm. <laughs>
Hem Mikail Skywars mapının birincisi oldu ve artı 10 parayla evine gitti.
Sanki bir şey yarıyor da puan.
Kaan Toker, Kaan Dü bir skor kaybederek Mikail'e birinci oldu.
Kanka tamam, bitiriyor muyuz videoyu?
Ve merhaba <laughs> ve video bitti. Ben birinci oldum tabii. Kaan sıfırıncı oldu.
Evet. Kanka sen kapat, ben de kapatayım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> İzleyicileri izlemeler. Abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Güle güle.